Birinci demek ki, bakın birinci Sevr, ikinci Arafat. Arafat'a götüreceğiz inşallah. Arafat'ın eteğine götüreceğiz, size yerinde anlatacağız. Adem Aleyhisselam'la Havva annemizin çıkmış olduğu Cebeli Rahme'ye çıkaracağız. Orada dualarınızı yaptıracağız inşallah. Dualarınızı yaptıracağız. Hep beraber böyle hep umum dua yapacağız. Her yerde mutlaka yapacağız bakın. Çevirde de yapacağız. Selamları beraber söyleyeceğiz. Siz bana vekaleten vereceksiniz. Şimdi bütün kardeşlerimiz gelsin bak. Ben diyeceğim ki şöyle şöyle şöyle. Sizin inşallah üzerinizden düşmüş olacak. Tamam mı kardeşlerim? Sizin namınıza hepsini onlara takdim edeceğiz. Grubumuz gelsin inşallah. Yani şu. Ben bu grubumu çok süper, çok seviyorum. Çok seviniyorum. Baba dinleyeyim hadi. Çok seviniyorum. Çünkü neden hata yapmanızı istemiyorum. Bilhassa bu umrelerde bak umrelerde bu yeşil direkte koşuyorsunuz ya erkekler. O yeşil direğin başında bekleyeceksiniz hocanızı. Çünkü dua okuyoruz. O kardeşimiz o da pat pat koşturursa boşuna. Bir, bir şey bilmiyor çünkü. Orada rahmet var. Bazı şeyler kaçırırsanız kaçıranlar oldu. Şimdi üzüldüm. Ha şu olur mesela. Arkadaş program olmaz. Bugün öğlen bitiyor. Şimdi geldiğimiz zaman hiç durmayacaksınız burada. Hemen erkekler ihramı giyecek. Eşlerinizle beraber veya üç dört kişi doğru Kabe'ye gideceksiniz. Umum niyet edeceksiniz. Niyet, vallahi senin rızan için tavaf yapmaya. Niyet bu. Bismillah vardınız, selamladınız. Bismillahirrahmanirrahim. Bildiğiniz duayı okun. Her dolaştığınızda yedi şartta bir duanız bitiyor. Ondan sonra bakın erkek kardeşlerim gelin buraya, durmayın orada. Hava çok serin. Hemen gelin üstünüzü değiştirin. Daha önce otelimize. Durun nama, namaz vakitleri gidin gidin gelin. Mutlaka bu, burada oturmak yok.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Muhterem hacılarım, buraya gelmemiz sebebi niye geldik? Peygamber Efendimizin yolunu, izini takip etmek için geldik. Onun ne yaptığını, nasıl hareket ettiğini bir iki cihan serveri olmasına rağmen çektiği eziyetleri şöyle bir hatırımızda zihnimize kazıyıp ve burada memleketimizi kurmak için şöyle şöyle olmuş, bu olmuş, bu hareket.
Estağfirullah.
Taş yok, yok, yeşilliğe girdik, Arafat Ovası başladı. Hala devam ediyor. Bu görmüş olduğunuz mekanda Arefe günü, Kurban Bayramı önce bir önceki Arefe günü bir kişi oturup da çömelecek yer bulamaz.
Onları öyle yapalım.
Bu derece kalabalık oluyor.
Bir tane yeşillik ağaç yoktu. doksanlı yıllarda rahmetli Turgut Özal buraya geldiği zaman kralla vakfe yaparken Suud Kralı üç yıl içerisinde ben burayı ağaçlandırayım diyor rahmetli Özal. Nasıl olacakmış? Ya bu kadar otellerden mesela su gidiyor. Bunu arıt, buna pompayla bas, ağaçlar dibine sulama sistemini ver. Göreceksin nasıl olacak. Ve o gün bugün bu hale gelmiştir. Daha önceki doksanlı yılından önce gelip giden hacılar anlatmışlardır. Burada bir tane yeşillik yoktu, gölgelik yoktu. Çadırın altında sıcaktan pişiyordu hacılar. Görmüş olduğunuz yerler olduğu gibi Arefe günü hacıların toplandığı, vakfe için toplandığı yeşil alan şu anda. O zaman da çöl gibiydi.
Konuşmaları. Biliyorsunuz cennetten kovuldukları zaman Havva annemizi Cidde'ye, Adem Aleyhisselam'ı Serendip adalarına, nereye? Hindistan'a. Hindistan'a gidiyorlar. Kaybediyorlar birbirlerini. Ama arıyorlar. Bak, ikisi arıyorlar birbirlerini. Çok gözyaşı döküyorlar. Bunların ömürlerine.
Vakfesini az önce çıkmış olduğumuz vakfe tepesinde yaptı. Nemire Mescidinde veda hutbesi, vakfesini de az önce çıkmış olduğumuz tepesinde var. Oranın koruyucusu odur. Sahibi korur orayı. Ben develerimi isterim diyor. E, öylelikle öyleyse de develeri alıp gidiyor. O fil ordusundan en büyük fili başına yular bağlayıp Kabe'ye yaptırmak için geldikleri, getirdikleri filin üstüne binen kişi diyor ki senin gideceğin yer neresi biliyor musun ey fil? Senin gideceğin yeri Allahu Teala'nın en kutsal mabedi deyince kulağına o fil orada yatıyor, oradan öteye gitmiyor. Ne kadar uğraştılarsa fili hareket ettiremeyince ebabil kuşları zuhur ediyor. Her birinin ayaklarının arasında küçük küçük taşlar cehennemden alınma diye zikrediliyor. Yukarıdan saldılar mı? O
Bakın bir kulübe, bak, bak kulübe gibi var aşağıda bak. Bembeyaz bir taş var bak. Simge olarak. Ya ileride görüyor musunuz bembeyaz? Bak şurada. İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu bak aşağıda, bu tepenin aşağısında bakın. Bembeyaz. Gördük değil mi hepimiz?
Sevgi çek, sevgi.
Bak.
Sevgi çeksene orayı.
Ta bak şurası bak.
Şu direğine hizala.
Bak direğin, direğin hizasında ha. İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu bakın e, İsmail'i kurban ettiği yer burası. Kurban edildiği yer.
İşte arabalarımızı bu kadar dur veriyorlar. Allah razı olsun. Burayı da görmüş olduk inşallah. Mina bölgesi hacılarımızın kurbanı. Hacılarımızın kurbanları burada kesiliyor. Bakın İsa İbrahim Aleyhisselam oğlu kurban ettiği gibi kurban burada kesiliyor ve oğlunu kesmeyip kuşun indiği yer değil mi hocam?
İnzivadayken, inzivadayken Cebrail Aleyhisselam gelir. Bu arada Peygamber Efendimiz Hatice Validemizle evli, çocukları var. Hatice Validemiz evde kalıyor. Peygamber Efendimiz buraya gelip iki üç gün dönmediği zaman oluyor. Hatice Validemiz Allah gani gani rahmet eylesin.